Merhaba arkadaşlar. Virüsle ilgili yazdığım şiirimi sizlerle paylaşıyorum. Ben derdime yanar iken dünyayı koronavirüs sardı. Hüzünleri içimde yaşar iken Çin'in Wuhan'dan kıtalara yayıldı. Neden ben diye sorar iken virüs Çin'de can aldı. Diğer ülkeler gülüp eğlenirken benim gibi Çin'i ateş sardı. Başıma geldi çekiyorken bazıları virüsü fırsat sandı. İnsandan insana sıçrıyorken Çin'de binler ölürken avucunu ovuşturanlar vardı. Kavuşmazken birbirine benim yaka, Asya'da yüzlerce virüslü vaka vardı. Ekonomisi Çin'in batacak derken Avrupa'yı virüs komple sardı. Vurgun yemiş yüreğim duruyorken Papa'nın İtalya'sında durmayan ölüm vardı. Sınırları kapatırken ülkeler ard arda, Türkiye'den Kabe'ye, Umre'ye gidenler vardı. Bendeki yaralar kabuk bağlar iken süper gücün ülkesinde marketleri yağmalayanlar vardı. Trump durmadan dolar basıyorken virüse yenik düşmüş Amerika vardı. Bir köşede büzülmüş bekler iken Türkiye'de yok diye açıklama yapanlar vardı. Sağlık örgütleri test test diyorken polise tükürüp karantineden kaçan umreciler vardı. Ben yandım ülke yanmasın diyorken sarma ağaç dolaş cumaya gidenler vardı. Bakan evden çıkmayın derken ilk ölümü haberini şaka sananlar vardı. Biz ay başını faturaları düşünürken iş adamlarına prim, fakirlere kredi verenler vardı. Avrupa'da kiraları devletler öderken biz de altmış beş yaş üstüne kolonyağı verenler vardı. Biz hem ruhen hem bedenen çöküyorken parklarda mangal keyfi yapanlar vardı. Türkiye İtalya olmasın derken yasağa uymayan aksi ihtiyarlar vardı. Her çileyi görmüş korkuyorken ona korona bize komaz diyenler vardı. Türklerin genine virüs girmez derken evine kapanmış milyonlarca Türk vardı. Akşam sağlıkçılara alkış çalıyorken sabah hep beraber ailecek güneşin tadını çıkaranlar vardı. Herkes evinde kal diye yalvarıyorken iyi laftan anlamayan bir halk vardı.